Herkese merhaba. Bugün yine bir karşılaştırma ile karşınızdayım. GoPro Hero on iki ile D J I markasının Action dört modellerini karşılaştıracağız. Acımasız ve tarafsız bir test olacak ve her bölümün sonunda puanlama sistemimiz olacak. GoPro Hero dört serisinden bu yana, yani uzun yıllardır GoPro markasının aksiyon kameralarını kullandığımı da belirteyim. Birçok noktasında hayal kırıklığı yaşıyordum. Örneğin kayıt esnasında ısınarak kapanabiliyordu. Bunun gibi birçok kronik problemi vardı GoPro'nun. Bakalım D J I tarafında bu tarz sorunlarla karşılaşmış mıyız? Altını çizerek de söyleyeyim, kıyaslama görüntülerinin hiçbirinde renk düzenlemesi yapılmamıştır. Her şeyi kameraların çektiği gibi göreceksiniz. En iyi deneyim için de aşağıdan video ayarlarından video kalitesini dört K'ya almanızı tavsiye ederim. İlk bölümümüz motovlog çekimleri aslında. Eğer bu kameralardan birini motovlog çekimleri için alacaksanız kesinlikle D J I Osmo Action dört mantıklı. Gelin nedenleriyle birlikte bakalım neden D J I Osmo Action dört mantıklı. Öncelikle Action dördün en beğendiğim ve inanılmaz özelliklerinden biri bu kameraya bir mikrofonu direkt, kablolu bir mikrofonu direkt takabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Bu kamera diğer markalarda olduğu gibi ekstra bir adaptöre ihtiyaç duymadan mikrofonları direkt çalıştırıyor. Bunun için sadece Type C girişe sahip bir mikrofon almanız yeterli. Bunu da kaskımıza uygun şekilde yerleştirdiğimizde motosiklet sürüyorken sesimizi rahat bir şekilde kaydedebiliyoruz. GoPro tarafında bir mikrofon takmak için bir medya moda ihtiyacımız vardı. Bu da artı para demek oluyordu. iki. Uzun kullanım ve hızlı şarj. Tek batarya ile uzun süre kayıt alabiliyoruz ve hızlı şarj desteği ile elli dakikada yüzde yüze kadar ulaşabiliyor bataryası. GoPro'da bu süre yaklaşık iki saat kadardı. üçte Adventure Combo paketi. Bu kamerayı almayı düşünenlere ben kesinlikle Adventure Combo paketini öneriyorum. Paket içerisi çok dolu. üç pil ve bunları hızlı şarj edebilen güçlü bir power bank var. Yani bir gezi sırasında bataryanız bittiğinde ikinci yedek bataryanızı kullanabiliyorsunuz ve biten bataryayı da hızlıca şarj edebiliyorsunuz. Bu da kesintisiz çekim imkanı sağlıyor. Dördüncü neden ise görüntü ve renklerdeki doygunluk aslında. Action dördü almak için nedenler çoğaltılabilir ama bu saydığım dört neden benim için çok önemliydi. Bu yüzden Hero on iki mi Action dört mü derseniz baştan cevap vereyim, kesinlikle Action dört. Şimdi diğer özelliklerini birlikte karşılaştıralım ve puanlayalım. İlk bölümümüz tasarım. Tasarım tarafında iki kameranın da birbirine yakın boyutları var. Ancak D J I Action dört biraz daha ufak diyebiliriz. Ağırlık olarak Action dört on gram daha hafif. Kameraların altlarına baktığımızda GoPro'da dahili bir vida girişi var. Bir mount tutucu var. Bu da kameranın alt kısmına gömülmüş. Yani dahili olarak geliyor. Action dörtte ise kutu içerisinden mıknatıslı bir mount çıkıyor. Bu mount'u kaybettiğinizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ayrıca Action dörtte kutu içerisinden bir case çıkıyor. Bu case'i takarak kamerayı dik de kullanabiliyoruz. Hem de kameramızı korumuş oluyoruz. Bu bölümde milim de olsa daha ufak olduğu için ve dik kullanımı düşünüldüğü için Action dörde ve mount tarafı da daha işlevsel geldiği için GoPro'ya da birer puan veriyoruz. Yani hem Action dörde hem de GoPro tarafına birer puan yazıyoruz.
Evet, ekranlar. İki kamerada da ön kısımda lens yanında bir ekran bulunuyor. GoPro'da bu ekranın çekim alanını kısmen görecek şekilde veya çekim ayarlarını görebilecek şekilde değiştirebiliyorsunuz. Öndeki ekran üzerinden herhangi bir ayarlama yapamıyorsunuz GoPro tarafında. Ancak Action dört tarafında ön taraftaki ekranda dokunmatik. Örneğin bir vlog çekimi sırasında kamerayı çevirmeden öndeki ekran üzerinden ayarlamalar, düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Arkadaki ekranlar ise birbirleriyle neredeyse aynı diyebiliriz. Boyutları da aynı. Bu bölümde ön taraftaki ekranın işlevselliğinden dolayı aslında Action dörde puan yazıyoruz. Gece çekimi. Evet, en önemli bölümlerden birine geldik. İki kamera ile de gece bol bol çekim yaptım. Hiç uzatmadan diyebilirim ki açık ve net şekilde düşük ışık performansı Action dörtte daha iyi. Şu anda görüntülerde de gördüğünüz gibi çok karanlık alanlarda dahi Action dört oldukça iyi iş çıkarıyor. Bu bölümün kazananı açık ara farklı Action dört diyebiliriz. Lens. Lenslere baktığımızda GoPro'nun görüş açısı daha geniş diyebiliriz. Diyafram aralıklarına baktığımızda Action dördün sıfır nokta üç stop daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu da gece çekimlerinde büyük bir fark doğuruyor aslında. Işıksız alanlarda Action dört çok iyi sonuçlar veriyor. İki kameraya da N D filtre desteği olduğunu belirtelim. Ancak GoPro'nun lensi bir kit lens. Yani lensi çıkartarak farklı lensler takabiliyorsunuz. Bu da daha geniş açılı bir lens takmamıza olanak sağlayabiliyor mesela. Gece çekimi kalitesinden ve diyafram aralığından dolayı bu bölümde de Action dörde bir puan yazıyoruz. Fotoğraf. Şu anda iki kamerayla da çekilmiş fotoğrafları görüyorsunuz. Sizce hangisinin renkleri daha iyi, hangisi daha iyi çekmiş?
İki kamera da birbirine yakın sonuçlar verdi. GoPro'daki renkler daha doğalken Action dörtteki renkler de doygunluk ve tonlama olarak iyi sonuçlar verdi. Bu bölümde her iki kameraya da birer puan veriyorum.
Evet, sevdiğim bölümlerden bir daha batarya ve ısınma. GoPro bin yedi yüz yirmi miliamperlik Enduro bataryaya sahipken Action dört bin yedi yüz yetmiş miliamperlik bir bataryaya sahip. Aynı ayarlarda çekim yaptığım sürelerde batarya süreleri neredeyse aynı gitti. Ancak Action dört tarafında büyük bir artı vardı, o da hızlı şarj. GoPro iki saat gibi bir sürede şarj olabiliyorken Action dört elli dakika gibi kısa bir sürede bataryası doluyor, fulleniyor. Bu yüzden bu bölümde de Action dörde puan yazmak zorunda kalıyoruz.
İki kamerada da üç adet mikrofon bulunuyor. Şimdi bu mikrofon testlerini önce birlikte dinleyelim. Sonrasında birlikte puanlayalım.
Evet arkadaşlar, önümüzde yapay bir şelale var. Burada su sesinin eşliğinde mikrofonları test ediyoruz. Şu anda sesimi GoPro Hero on ikiden duyuyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şu anda D J I Osmo Action dörtten duyuyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Evet, şu anda bir cadde üzerindeyim. Sol tarafımda bayağı bir trafik akıyor. Trafik sesi var. Sesimi GoPro'dan bu şekilde duyuyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Sesimi şu anda D J I Osmo Action dörtten duyuyorsunuz. Bu şekilde duyuyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Evet arkadaşlar, Action dördün diğer bir güzel özelliği ise kablosuz olarak şu an yakamda takılı olan yine D J I markasının mikrofonuna D J I Mic ikiye kablosuz olarak bağlanabiliyor. Yani Bluetooth bağlantısı üzerinden kablosuz olarak bu mikrofonu da bağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde sesimi daha net bir şekilde alabiliyorsunuz. Ve D J I Mic ikide bir noise cancellation, yani gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Bunu açtığımda da sesimi bu şekilde alıyorsunuz. Aslında bir caddenin yanındaki parktayım. Şöyle göstereyim. Yan tarafımda akan bir trafik var. Çok da fazla gürültü, ses var. Ona rağmen sesimi bu şekilde alıyorsunuz. Gayet net bir şekilde ulaşıyor sesim sizlere. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şimdi de motovlog performansına bakacağız. Yine kablosuz olarak mikrofonu bağlayacağım ve kaskımın içine yerleştireceğim. Bakalım motovlogda nasıl alacak sesleri.
Arkadaşlar şu anda Action dörde kablosuz olarak kaskımın içerisinde yer alan D J I Mic ikiyi bağladım. Sesimi bu şekilde alıyorsunuz. Şu an tabi hareket etmiyorum. Şunu da söyleyelim. D J I Mic ikide şu anda Noise Cancellation denilen gürültü engelleyici açık. Şu anda vizörüm de açık. Hızlanıyorum. altmış yetmiş kilometre hızlardayım. Ve kaskımın üzerini kapattığımda sesim sizlere bu şekilde geliyor. Kablosuz olarak bağlanması gerçekten çok güzel. Action dördün mikrofona sesimi bu şekilde duyabiliyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Özellikle bu açıdayken, yani kamerayı ayrı bir noktaya takıp kaskın ön tarafına değil de farklı bir noktaya takıp konuştuğumda sesimi bu şekilde duyuyor olabilmeniz kablosuz olarak çok iyi.
Şu anda gürültü engelleme kapalı. Bir cadde üzerindeyim. Sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Ses deneme bir iki üç. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Gürültü engellemeyi açıyorum. Evet, şu anda noise cancellation özelliği, gürültü engelleme özelliği açık durumda ve sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Özellikle şurayı göstermek istiyorum. Yan tarafta akan bir cadde var ve sesimi şu anda canlı olarak, eş zamanlı olarak böyle duyuyorsunuz.
Mikrofon bölümünde bu çok yönlü kullanımından dolayı aslında kablosuz mikrofonlara bağlanabilmesinden ve ses performansından dolayı Action dörde bir puan daha yazıyoruz.
Evet, en çok kullanacağımız özelliklerden biri dört K video, yani dört K altmış F P S'te ve otuz F P S'te çekmiş olduğum görüntüleri ekleyeceğim. Sizin yorumunuzu da merak ediyorum.
Evet, sol tarafta Hero on ikiye ait, sağ tarafta da Action dörde ait görüntüleri işlemsiz bir şekilde orijinal halleriyle görüyorsunuz. Bu bölümde teknik bir veri konuşmayacağız. Direkt kendi yorumlarımı sizlerle paylaşıyor olacağım. Action dört tarafındaki videolarda daha keskin ve renkleri daha doygun görüyoruz. Özellikle bu görüntüde sağ taraftaki ağaçlara ve gökyüzüne bakarsanız Action dört görüntüyü renkleriyle daha canlı ve doygun bir şekilde bizlere sunuyor. Işıklı alanlarda birbirlerine yakın sonuçlar verseler de güneş ışığı biraz kaybolunca Action dört daha iyi sonuçlar verdi. Motovlog ve aksiyon sporları düşünüldüğünde düşük ışık performansı ve renk canlılığından dolayı bu bölümde de puanı Action dörde veriyorum.
Stabilizasyon, stabilizasyon konusuna geldiğimizde iki kamerayla da stabilizasyonlar açık ve dört K altmış F P S'te çekimler yaptım. Şu anda iki kamerayla da çekilmiş görüntüleri görüyorsunuz, izliyorsunuz.
İki kamerayı da hem yürüyerek hem koşarak testler yaptım. Bu görüntüde de gördüğünüz gibi çok fazla sallayarak da testler yaptım. İki kamerada stabilizasyon konusunda birbirine çok yakın sonuçlar verdi. Ben iki kameraya da birer puan veriyorum. Görüntüleri işlemsiz olarak görüyorsunuz. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İki kamerada da ufuk sabitleme özelliği mevcut. Şu anda Action dördün performansını görüyorsunuz. Alt taraftaki görüntüye bakarsanız kamerayı düz tutmayıp çevirmeme rağmen ufuk sabit bir şekilde kalıyor.
İki kamera ile de timelapse çekimleri yapabilirsiniz. Ben iki kamera arasında bir fark göremedim. Bu bölümde iki kamerada bir puan yazıyoruz o yüzden. Zoom, Hero on iki ekranında bir zoom bulunmuyor ancak Action dört ekranı üzerinden dijital bir zoom yapmanız mümkün. Bu şekilde zoom yaparak da kayıt alabilirsiniz. Şimdi genel özelliklerine bakacak olursak iki kamerada da on bit log çekimler yapabiliyoruz. Gece çekimlerinde açık ara farkla Action dört daha iyi diyebilirim. GoPro maksimum iki yüz elli altı gigabayt S D kartları destekliyorken Action dört beş yüz on iki gigabayta kadar olan S D kartları destekliyor. Action dört ile dijital de olsa bir zoom yapabiliyoruz. İki kamerayla da canlı yayınlar yapabiliyoruz. Maksimum ayarlar tarafına baktığımızda Hero on iki maksimum beş nokta üç K'da altmış F P S çekimler yapabiliyor. Ayrıca log ve H D R olarak da videolar çekebiliyoruz. Action dörtte ise dört K yüz yirmi F P S çekim yapabiliyoruz maksimum. Yine Action dörtte de D-Log on bit videolar çekebiliyoruz. Evet, sevdiğimiz bir bölüm toplama bölümü. Pil ömrü, gece çekimi, ek bir adaptörsüz kablolu mikrofonu desteklemesi ve ısınınca kendini kapatmamayıp zorlu şartlarda da kayda devam edebilmesinden ötürü Action dört burada aslında bu bölümde öne çıkıyor. Motovlog ve aksiyon sporlarında kullanacaksanız Action dördün Adventure Combo paketi gerçekten çok mantıklı. Paket içerisinde birçok şey mevcut. Sıfırdan bir kamera alacak olsaydım Hero on iki ve Action dört arasında kalmış olsaydım Action dördü tercih ederdim diyebilirim açık ve net şekilde. Kablolu mikrofon takılması başlı başına bir tercih sebebi zaten. İki kamerayı da sizler için detaylı olarak incelemeye, değerlendirmeye çalıştım. Şunu da unutmamak lazım. GoPro bu işi yıllardır yapıyor. on ikinci modelini çıkartmış durumda. D J I henüz dördüncü modelini çıkartmış olmasına rağmen oldukça başarılı bir kamera ortaya çıkartmış. Umarım bu videonun sizlere katkısı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Sorularınız varsa aşağıdan yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Kanala abone olarak bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.